Lezzetin adresi Nefis Pratik Tarifler Mutfağı'ndan herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün tek seferde hem narlı lokum, hem narlı sucuk, hem de pekmezli sucuk yaptım. Ama video uzun olduğu için pekmezli sucuğu ayrıca sizlere video olarak hazırlayacağım. Koyu renkli meyveler antioksidan içerirler, vücudun yapı taşıdırlar. O yüzden bol bol tüketmenizde fayda var. Narlarınızın büyüklüğüne göre 2-3 adet nar kullanabilirsiniz. Narlarımın kabuklarını güzelce yıkadım. Kabuklarındaki suyu da elinize, yüzünüze, cildinize sürebilirsiniz. Gerçekten yaşlanmayı geciktirici kremlerde kullanılan nar çekirdeği yağı yapabilirsiniz. Süzülmüş çekirdeklerden mutlaka nar çekirdeği yağı yapıp saçlarınıza, cildinize kullanabilirsiniz. Nar suyunu çocuklarınıza bolca içirebilirsiniz. Bu senede fiyatları oldukça uygun. 3 su bardağı nar suyuna ihtiyacım var. Güzelce narmatikten çıkarttım ve çekirdeklerini dediğim gibi kevgirden süzelim.
Asla hiçbir şeyi çöp olarak yaratmamış Rabbim. Ben bütün her şeyi, sağlıklı olan her şeyi değerlendiriyorum. Çekirdeklerinde nar çekirdeği yağ yapmak için kurutmak üzere peteklerin üzerine alıyorum ya da fırında kurutabilirsiniz. 3 su bardağı nar suyu çıktı. Nar suyumuzu bir kenara alalım. Cevize ihtiyacımız var. Dilediğiniz kadar yaptığınızda malzemeleri 2'ye 3'e katlayabilirsiniz. 3 su bardağı nar suyunun içerisine yarım çay bardağı nişasta, yarım çay bardağı un, 1 çay bardağı şeker ilavesi yapalım. Nişasta ve unu bu şekilde yeterli gelecektir ama şekerini kendiniz ağız damak tadınıza göre artırıp eksiltebilirsiniz. Güzelce karıştırarak ocakta pişirelim. 10-15 dakika kadar ocağınızın seviyesine göre, yanma seviyesine göre kesinlikle narımızı pişirelim. Yoksa cıvık olacaktır, kurumayacaktır. O yüzden de yaptığınız emekleriniz boşa çıkacaktır. Güzelce pişirdim. Tam 15 dakika kısık ateşte karıştırarak pişirdim. Yağlı kağıdımın üzerine sıvı yağ sürüyorum. Çünkü kolay kalkmasını istiyorum. Sıvı yağ sürmediğiniz zaman kağıda yapışabilir. O yüzden mutlaka bir fırça yardımıyla sıvı yağ sürelim. Bu arada hızlı hareket etmemiz lazım ki soğuduğu zaman donabilir. Hızlı bir şekilde birazını lokum olarak ayırdım. Birazını da yağlı kağıdımın üzerine serdim. Fazla ince olmayacak, fazla da kalın olmayacak şekilde yayalım. Lokumu da tabağıma aldım. Tabaktan daha kolay kalkacaktır. Aralarına yarım ceviz kullanıyorum. Bir bütün cevizin yarısını kullanıyorum. Ceviz de biliyorsunuz aynı zamanda B12 deposudur. Bolca tüketmek gerekir. Çocuklarınıza da zekası için ceviz yedirebilirsiniz. Aralarına güzelce cevizlerimi ekliyorum ve yağlı kağıdımı böyle uzunlamasına güzelce saralım. Elimizle düzelterek sarma işlemini yapalım. Ve ben yaklaşık 2 saat kadar buzdolabında dinlendirdim bunları. İsterseniz akşamdan da yapıp atabilirsiniz buzdolabına. Dinlendirdiğim lokumlarımı dilediğiniz şekilde kesebilirsiniz. Ben olarak kesmek istedim baklava dilimi halinde. Nişastayla bir güzel karıştırıyorum. Üzerine de Hindistan cevizi ilavesi yapalım. Hepsini bir güzel yedirelim. Bunları kesinlikle buzdolabında saklamıyorum. Çünkü buzdolabında sulanacağı için, nişasta içerisine geçeceği için emekleriniz boşa gidecektir. Normal oda sıcaklığında saklayabilirsiniz. Çaylarınızın, kahvelerinizin yanında atıştırmalık olarak çocuklarınızın beslenme çantalarına koyabilirsiniz. Misafirlerinize ikram edebilirsiniz. Tatlı niyetine kullanabilirsiniz.
Lokumları dilediğiniz şekilde kesebilirsiniz. Ben verev olarak kestim. Birazını uzun şekilde bıraktım. Ve bunlar yaş hali. Kaloriferin üzerine bir bez, güzel temiz bir bez sererek lokumlarımı daha sonra sabaha kadar kuruttum. Altını üstünü çevirerek sabaha kadar kuruttum. Yaş kaldığı zaman daha çabuk bozulabilir. O yüzden kurutmanızda fayda var. Eğer güneşli havaysa güneşte de kurutabilirsiniz. Gerçekten muhteşem bir lezzet, atıştırmalık. Fazla yapmıyorum. Yiyebileceğimiz kadar, tüketebileceğimiz kadar yapıyorum. Bunlar kurumamış hali. Sağlıklı, lezzetli atıştırmalıklar. Kuruduktan sonra buzdolabına yağlı kağıt sererek saklayabilirsiniz cam kavanozların içerisinde ya da yağlı kağıtlara sararak saklayabilirsiniz ya da üzerine nişasta bulayarak yine buzdolabında kuruduktan sonra saklayabilirsiniz. Bunlar da kuruduktan sonraki halini göstermek istiyorum. Gerçekten hiçbir şekilde çatur değil, güvenle yiyebileceğiniz sağlıklı atıştırmalıklar yaptık. Umarım tariflerimi beğenirsiniz. Şöyle iç kısmını, kıvamını, dokusunu göstermek istiyorum. Cevizler içerisinde bütün olarak kaldı. Minik minik de kesebilirsiniz. Bu şekilde de tüketebilirsiniz. Bundan sonraki videomda da pekmezli sucuğun yapımını, videosunu ekleyeceğim. Umarım tariflerimi beğenirsiniz. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıklı kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için herkese ayrı ayrı destek veren herkese teşekkürlerimi iletiyorum. Sokak canlarını unutmayın.